Hocaya geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda yumuşama döneminde buluşlar ve dünyadaki gelişmeleri işleyeceğiz sevgili dostlarım. Peki bakalım arkadaşlar neleri göreceğiz? İkinci Dünya Savaşı sonrasında arkadaşlar bilim ve teknolojide büyük bir ilerleme olmuştur. Neden? Çünkü A B D ve S S C B arasında dünya lideri olabilmek için arasında bir soğuk savaş rekabeti yaşanmış. Bu da bilim ve teknolojinin gelişmesi etki etmiştir. Ve arkadaşlar bu bilim ve teknolojinin sanayide kullanmasının sonucunda e, dünyada büyük bir verimlilik ortaya çıkmıştır sevgili dostlar. Peki bir diğer özellik ise şudur. İkinci Dünya Savaşı sonrasında arkadaşlar telefon ve televizyon kullanımı yaygınlaşmıştır. Telefon iletişim, televizyon ise arkadaşlar e, bir nevi dünyadaki olup bitenler hakkında bilgi sahibi olmamıza ne yapmıştır? Yardımcı olmuştur. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Peki petrol, elektrik ve e, otomotiv sektöründe önemli bir arkadaşım artış yaşanmıştır. Bunu da arkadaşlar muhakkak bileceğiz. Petrol, elektrik ve otomotiv sektörlerinde arkadaşlar e, bu dönemde önemli bir artış olmuştur. Mesela önemli araba firmaları bu dönemde arkadaşlar oluşturulmuştur. Hani isim marka veremiyorum reklama girmesin diye. Peki arkadaşlar bakalım, enerji kaynağı olarak petrol kömürün yerini almaya başlamıştır bu dönemde. Bu da yine arkadaşlar çok çok önemlidir. Zaten bu dönemden sonra Orta Doğu'nun da önemi giderek ne olmaya başlayacaktır? Artmaya başlayacaktır sevgili dostlar. Peki büyük üretim faaliyetlerinin yaşanma sonucu, sonucunda dünyada işsizlik oranının düşmesine neden olmuştur. Arkadaşlar o dönemde kurulan büyük fabrikalar sonucunda çoğu insan iş bulmuş ve işsizlik e, yumuşama döneminde arkadaşlar çok düşük bir seviyededir. Zaten annelerimizin, babalarımızın, amcalarımızın, dayılarımızın hikayelerinde az çok duyarsınız. Hepsinin işi var. E, o dönemde ne işsizlik diye bir durum yok. Peki uydu teknolojisi gelişmiş arkadaşlar. Televizyon programları uluslararası bir boyut kazanmıştır. İspatı bu dönemde mesela bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatları yapılacak ve dünyadan ne yapacak arkadaşlar? Canlı olarak yayınlanan bir e, olimpiyat olacak. Peki hızlı trenler arkadaşlar oluşturulmaya başlanmış. Yani bu dönemde sadece iletişim değil ulaşım alanında da ne yapılmıştır? Büyük bir önem verilmiştir. Elektrikli arkadaşlar, e, elektrikli ev aletlerinde arkadaşlar ne olmuştur? E, büyük bir artış olmuştur. Bunu da bilelim. Arkadaşlar spor müsabakaları uluslararası bir boyut kazanmıştır. FIFA Dünya Kupası bu dönemde düzenlenmiştir. Avrupa Uluslar Kupası düzenlenmeye başlamıştır ve bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatları arkadaşlar ilk kez televizyondan canlı olarak arkadaşlar yayınlanmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.